Selamlar, ben Gamze. İlk yarımızın dört nokta beş yamasının ilk yarısının bannerlarının dört yıldızları vesairesi belli oldu. Konuşalım, güzelce inceleyelim. Biliyorsunuz ilk yarıda Chiori ve Itto geliyor. Öncelikle beş yıldızlarımızdan başlamadan önce hiç bunu, bunu yapmayı hep unutuyorum. Genel olarak banner yorumu, yani bu banner'a baktığımda bu banner iyi mi? Onun yorumunu yapayım. Aslında iki tane Geo karakter olduğundan, toprak karakteri olduğundan dolayı e, Gorou'yu da koymuşlar. Ya Itto'nun en iyi desteği, o sebepten dolayı onu burada görmek güzel. Ama Yun Jin olsun, Dori olsun çok genel karakterler değil. Daha böyle sanırım ım, niş gitmek istemişler böyle, yani belli bir <laughs> bir süredir getirmediğimiz karakterleri buraya koyuverelim bari şeklinde <laughs> gitmek istemişler herhalde. Neyse, Chiori ile başlayalım arkadaşlar ama biliyorsunuz başlayamayacağız. Yeni bir karakter, yeni çıkacak, hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. O sebepten dolayı karakter oyuna gelmeden ben herhangi bir yorum yapmayacağım onunla ilgili olarak. Toprak elementini seviyor, to- toprak takımlarını seviyor şeklinde gözüküyor. Sanki ne kadar fazla toprak yapısı varsa o kadar güçlü oluyor gibi gözüktüğünden dolayı e, bu şekilde olacaktır takımları diye düşünüyorum. Constellation'ları, takım yıldızları yani falan hiç bilmiyoruz. O sebepten dolayı çok genel bir yorum yapamıyorum. Karakter çıktığında göreceğiz. Ama çok fazla toprak karakteri falan sevmiyorsanız ya da toprak takımlarını çok oynamayı sevmiyorsanız çok da önemsemeyebileceğiniz bir karakter olabilir şeklinde bir yorum yapabiliriz. Gelelim Itto'ya. Itto sahada durarak hasar çıkaran bir ana hasar çıkarıcı. Ve hasarı aslında kötü değil. Sadece Itto birazcık masraflı bir karakter. Aslında her ne kadar işte e, silah seçeneği olarak ya da işte yadigar seti olarak böyle e, kolay ulaşılabilir seçeneklerimiz olsa da takım arkadaşları düşünüldüğü zaman genel olarak da yani oyunda çok fazla dört yıldız toprak karakteri yok. Olanlar da bazıları işte o, o ne diyecektim, Itto ile uyumlu değil. O sebepten dolayı beş yıldız toprak karakterlerine gitmeyi tercih ediyor. Öyle de doğal olarak yani masraflı bir karakter olmuş oluyor. Zhongli'niz vardır, Albedo'nuz vardır ve muhtemelen Chiori ile de çalışacaktır arkadaşlar. Bu karakterleriniz varsa ve bir hasar çıkarıcı istiyorsanız Itto'yu düşünebilirsiniz. Ama bu karakterleriniz yoksa takım kurma konusunda hani yine tabii ki belli başlı takımlar e, kurabilirsiniz ama bu takımlar kadar konforlu olmayacaktır aslında. Neyse, takım e, yıldızlarına geçmeden <laughs> önce silahından da bahsedeyim. Mesela üretilebilir silah, neydi ismi? Akkörelten olması gerekiyor. Üretilebilir silah. Gayet güzel bir şekilde kullanabiliyor onu. Kendi silahını da seviyor bu arada. Kendi silahı genel olarak diğer çift elli kılıç karakterlerine de verilebildiğinden dolayı belki hani genel olarak hesabınızı güçlendirmek amaçlı kendi silahına da gitmeyi tercih edebilirsiniz. O sizin bileceğiniz bir şey tabii ki. Her ne kadar e, silah savunma veriyor olsa da çok yüksek crit sağladığın, crit hasar sağladığından dolayı epey sevilen bir silah. Neyse, e, Yadigar seti Bereketli Rüyalar, Husk of Opulent Dreams.
Bu sette yadigar kasasından çıkarılabildiğinden dolayı güzel bir set yaratmanız daha rahat olabilir. Daha hızlı olabilir belki Copium. O <laughs> sebepten dolayı kurmanız rahat olabilir takım arkadaşları. Harici Constellation'larına, takım yıldızlarına da geçelim. Böyle önemli takım yıldızları var mı? Itto aslında hasar dediğim gibi kuvvetli bir karakter ve takım yıldızı olmadan da güzel çalışıyor aslında. Ama hani gitmek istediğiniz noktada ben bu karaktere yatırım yapmak istiyorum dediğiniz noktada ilk takım yıldızı kombonuzu yapma açısından rahatlık sağlayacaktır. Belki o sebepten dolayı gitmek isteyebilirsiniz. İkincisi enerjinizi, yani enerji statlarınızı daha rahat kurmanızı sağlayacaktır. Böylelikle de savunma, yani daha doğrusu ofansif statlara daha rahat gitmenizi sağlar bu. O şekilde tercih edebilirsiniz. İkinci takım yıldızını, altıncı takım yıldızı karakteri kırıyor diyeceğim. Yani epey bir güçlendiriyor yani. Öyle bir isteğiniz varsa altıncı takım yıldızını da deneyebilirsiniz. Genel olarak Itto ile ilgili bu şekilde yorum yapabiliriz beş yıldızlarımız açısından. dört yıldızlara geçelim ve Yunjin'e başlayacağım en tepede o olduğu için. Normal saldırı yapan karakterlerin hasarını arttıran bir karakter. En klasik örneğimiz, en çok Yunjin'i onlar sevdiklerinden dolayı Ayato ve Yoimiya mesela. Onun dışında çok fazla takıma girmek e, istemeyebiliyor. Ya da mesela işte bir toprak karakteri koymak istiyorsanız ilk seçeneğiniz olmayabiliyor. Çünkü zaten çok enerji ihtiyacı olan bir karakter olduğundan dolayı ister istemez hani birazcık konforsuz e, gelebiliyor size. O şekilde bekliyorsanız Yunjin'i belki istiyor olabilirsiniz. Itto'yla çalıştığını söyleyemeyeceğiz. Çünkü Itto çok fazla yüksek, ay yüksek ne ya, yüklü, yüklü saldırı yapıyor e, kombolarında. O sebepten dolayı Itto'yla çalışmaz. Chiori'yi bilmiyorum. Chiori ne kadar e, sahada duran bir karakter olacak, onu da hala çok iyi bilmiyoruz. Onun dışında heh, şey diyordum, e, doğal olarak takım yıldızlarından da bahsedelim. İkincisi e, güzel bir güçlendirme artışı sağlıyor aslında ikinci takım yıldızı. Düşünülebilir böyle en ulaşılabilir erken takım yıldızı olarak. Üçüncü takım yıldızı da güçlendirmesine <laughs> buff sağladığından dolayı e, düşünebilirsiniz. Dördüncü takım yıldızı kendi defansını, savunmasını arttırdığından dolayı ister istemez verdiği güçlendirmeyi arttırmış oluyor. Altıncısı ise normal saldırıların hızını arttırıyor. Bu her karakterde çalışabilen bir özellik olmuyor bu arada. Yani gerçekten atıyorum yavaşsa o karakter doğal olarak bu verilen hız o kadar da iyi olmayabiliyor. Ne kadar rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde normal saldırı yapıyorsa o kadar araya bu e, normal saldırının hızını arttıracak bu buff'ı sağlayabiliyorsunuz gibi e, düşünebilirsiniz o açıdan. Zaten eline genel olarak takımlarında Favonius veriyor oluyorsunuz. Hem kendi enerji ihtiyacından dolayı hem de takımı bufflayabilmesi, yani onun takımı enerji sağlayabilmesi açısından. O sebepten dolayı da silah konusunda çok fazla düşünmenize gerek yok. Artifact, yadigar konusunda da yine yadigar setinden çıkıyor Husk of Opulent Dreams.
Yine oradan kurabilirsiniz aslında rahatlıkla Yunjin'inizi. Sadece her takıma koyabileceğiniz bir karakter olmaz. İstediğiniz takıma koymak istediğiniz noktada hop diye alabilirsiniz Yunjin'i. İhtiyacınız vardır çünkü öyle takımlarda. Gorou'ya geçelim. Gorou, Itto'nun en iyi takım arkadaşı. Çok güzel güçlendirme sağlıyor. Fakat Gorou'nun verdiği güçlendirme üç tane toprak karakteri olduğu zaman hani en iyi verimi almış oluyoruz Gorou'dan. O sebepten dolayı da doğal olarak bir toprak takımı yaratmış olmanızı e, bekliyoruz. Gorou'yu e, kurması da çok rahat aslında arkadaşlar. Ya zaten onun da eline Favonius verecek olacaksınız. dört parça Exile vereceksiniz. dört yıldız bir yadigar seti kullanabilen, çok rahatlıkla kullanabilen bir karakter. Yani o şekilde düşünebilirsiniz. Ya da mesela Noblesse, e, asil minnettarlık olması gerekiyor. Kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bu açılardan kurması rahat bir karakter aslında. Sadece şöyle bir şey var. İster istemez bir de destek karakteri olduğundan dolayı ne kadar fazla takım yıldızınız varsa o kadar rahatlatacaktır sizi. Takım yıldızlarında da üçüncü takım yıldızı verdiği buff'ın artmasını, güçlendirmenin artmasını sağlıyor. Dördüncü takım yıldızı az da olsa bir şifa, yani can yenileme vermesini sağlıyor. Belli başlı belki bir healer koyamadığınız takımda sizi rahatlatacak bir durumda olabilir. Altıncısı ise toprak saldırılarının crit hasarını arttırdığından dolayı en önemli takım yıldızı. Yani epey bir güçlendiriyor. Üç tane toprak karakterinizin olduğu noktada yüzde kırklık bir crit hasarı sağlıyor. Yani wow. O sebepten dolayı altıncı takım yıldızı çok önemli. Umarım ki Itto oynamak istiyorsanız özellikle Gorou'nun altıncı takım yıldızını düşürebilirsiniz bu e, banner'da. Dori'ye gelelim. Dori, ya Dori birazcık böyle bir <laughs> şey bir karakter. Ya elektrik ihtiyacınız olduğu noktada direkt onu koymazsınız takımınıza. Can ihtiyacınız olduğu noktada direkt onu koymazsınız takımınıza. Saldırı, yani hasar ihtiyacınız olduğu noktada yine direkt onu koymazsınız takımınıza. Ya elinizde hiçbir şey yoksa genel olarak kullanmak isteyeceğiniz bir karakter. Tabii ki ben e, videonun başında söylemeyi unuttum. Metasal açıdan yorumluyorum bu <laughs> bannerları ve karakterleri. Yoksa seviyorsanız tabii ki kullanırsınız. Yani onu da e, benim söylememi bekleyecek haliniz yok herhalde. <laughs> Meta kısmından bahsediyorum ben. Can sağlayan, yani bir şifacı bir karakter, bir destek karakteri. Fakat nasıl desem elektrik yüklemesi çok sağlam değil. Takım yıldızlarıyla birazcık ıı, daha konforlu hale geliyor elektrik yüklemesi. Onun dışında verdiği can okey ama yine de dediğim gibi ilk seçeneğiniz olacak bir karakter değil. Zaten kurması rahat olacak, eline Favonius vereceksiniz. Çünkü o bir destek karakteri ve enerji ihtiyacı var ve takımınıza enerji vermesini de isteyeceksiniz yani.
O sebepten dolayı kurmasında da bir sıkıntı olan bir karakter değil ama ne kadar istiyoruz işte. Değişik takımlar denemek istediğinizde birazcık böyle ım, Dori'yi koymayı daha fazla tercih ediyorsunuz. Mesela atıyorum bir Jean Hyper Bloom, aşırı çiçeklenme Jean falan yapmak istediğiniz noktalarda birazcık böyle Dori gibi karakterlere gidiyorsunuz. Neyse, takım yıldızlarından bahsedeyim. İlkinci ve ikinci takım yıldızı. İlkinci ne ya? Neyse, ilk ve ikinci takım yıldızı ekstra bir elektrik yüklemesi yapmasını sağlıyor. Bu da ister istemez yani ekstra elektrik yüklemesi demek ekstra reaksiyon demek. Hasar kısmısı gittiğiniz build'a göre değişir. Ama biz genel olarak elektrik yüklemesini istiyoruz ki reaksiyon gerçekleşebilsin. O sebepten dolayı ilk iki takım yıldızı buna fayda sağlar. Dördüncü takım yıldızı duruma göre takıma şifa, duruma göre de enerji sağlıyor. Genel olarak aslında enerji sağlamasını daha fazla tercih ediyor gibi bir şey oluyoruz. O açıdan güzel bir takım yıldızı. Altıncı takım yıldızı ise yani Dori'nin kısa bir süreliğine de olsa alanda kalabilmesini sağlıyor. Yani düz vuruşlarına elektrik e, element yüklediğinden dolayı hani onu sahada kalan bir hasar çıkarıcı olarak düşünebiliyoruz öyle bir durumda. Aggravate, şiddetlenme takımlarında da onu e, yani sahada duran bir hasar çıkarıcı bir e, şeklinde oynama, oynayabilmemizi sağlıyor. E, düz vuruş animasyonları da tatlı olduğundan dolayı öyle bir şekilde belki denemeyi isteyebilirsiniz Dori'yi. Hepsinin rehberi var kanalda. E, hangisini almalı videomu da yaptım. Orada birazcık daha ayrıntılı anlatıyorum beş yıldız karakterleri. O sebepten dolayı onlara bakabilirsiniz. Ama biliyorsunuz ki bu böyle ilk bakış yorumlama şeysi olduğundan dolayı ekstra söyleyebileceğim bir şey olmuyor. Silahlara geçelim o sebepten dolayı. Öncelikle Chiori'nin silahının özellikleri belli oldu ve ben şaş- şaşkınım. Çünkü Chiori'nin silahının ben çok fazla böyle nasıl desem dümdüz, genel olmayacak bir silah vesaire olmasını bekliyordum ama silah gayet güzel bir silah ve genel de bir silah. Crit hasar sağlıyor. Normal saldırıların hasarını yükseltiyor. Element hasarını yükseltiyor. Ve takımda bir toprak karakteri varsa ve toprak reaksiyonu gerçekleştirirse bu buff'ların yüzde yüz artmasını sağlıyor. Aynı zamanda da işte defans, yani savunma statı veriyor taşıyan insana. Bunu her karakter kullanamaz ama bu arkadaşlar, bu silah güzel ya. Ben bu silahı beğendim yani. Çok genel bir silah olmuş. Zaten crit hasarı veriyor. Güzel de bir crit hasarı veriyor. Sırf statistik olarak bile verebilirsiniz yani karakterlerinize. Ayato mesela bu silahı sever. Vesaire vesaire hani. Ve dediğim gibi Red Horn Storm Thresher, Taşkıran Kızılboynuz, Itto'nun silahı da genel olarak güzel bir çift elli kılıç. O sebepten dolayı beş yıldız silahları açısından ben çok şaşkınım. Güzel bir beş yıldız silah kombinasyonu olmuş. Ben Chiori'nin silahı çöp gibi bir şey çıkacak diye beklemiştim şahsen. Neyse, ya bilmiyorum, belki çift elli kılıç e, kullanan karakterleri kullanıyorsunuzdur. Itto'nuz vardır ya da işte başka bir karakterinize kılıç falan arıyorsunuzdur. Yani öyle durumlarda deneyebileceğiniz bir e, banner olmuş benim fikrim olarak. Ben genel olarak e, silah bannerlarında iki silahı da istemiyorsanız, iki silaha da ihtiyacınız yoksa e, wish atmamanız gerektiğini düşünen, onu savunan bir insanım. Çünkü silah banner'ı çok şans yani. Açık konuşalım. O sebepten dolayı e, ikisini de istemiyorsanız ben şey yapmıyorum. Yani sonuçta oyunun <laughs> metasını anlattığımdan dolayı en verimli halini konuşmam gerekiyor. Ama tabii ki sizin tercihiniz zaten günün sonunda her şey. İstiyorsanız deneyebilirsiniz. Dört yıldızlara geçelim. Ee, Ellie Flash ve Ellie Hunter'ı koymuşlar. Bu iki silah. Bunlar silah banner'ı, özel silahları. Gece parıltısı ve gece avcısı olması gerekiyor. Şu gece avcısıydı değil mi? Yay olan. Gece avcısı <laughs> olması gerekiyor. Saldırı yüzdesi veren bir e, silah bu. Ve sa- e, yine saldırı artışı sağlıyor alt statlarında da. Ya şöyle diyeyim, yani Ellie serisini, bu seriyi çok genel bir seri değil bu. Daha iyi seçeneklerimiz genelde oluyor açıkçası. Gece parıltısı değil mi? Ay şurada yazıyor Gamze ya. Neyse. Ee, bunun ana statı element ustalığı veriyor. Pasifi hasar artışı e, veriyor. Yani mesela atıyorum, genel konuşacağım. Zaten Jean'e verebilirsiniz. Fischl'a verebilirsiniz. Saldırı veriyor çünkü. Belli başlı noktalarda Ayato'ya vermeyi tercih edebilirsiniz. Belki Keqing'e vermeyi tercih edebilirsiniz. Onun dışında da dediğim gibi çok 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 genel silahlar olmadığından dolayı istemezsiniz. Kaya'ya verebilirsiniz vesaire vesaire. Gelelim diğer silahlarımıza. Dragon's Bane neydi bu? Ejder laneti olması gerekiyor mızrağımız. Ya ben bunu bakın her videomda, bunu düzenli izliyorsanız bu videoları, her videomda ben bunu söylüyorum. Ya Dragon's Bane geçen banner yok mu? Her banner'a bunu mu koyuyorlar ya? Tamam güzel silah. Sanki ciddi söylüyorum. Her banner'a Dragon's Bane koyuyorlarmış gibi geliyor bana ya. Her banner yok mu bu silah? Allah'ım. Bu silah element ustalığı sağlıyor arkadaşlar. Bu silah güzel. Bu silah element ustalığını istediğiniz noktada mızrak karakterlerinizi şpönks diye yapıştırabileceğiniz bir silah. Hu Tao sever. İşte Hyper Bloom, aşırı çiçeklenme gittiğiniz Raiden sever. Xiangling sever. Güzel bu silah yani. Bu silahı alabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri şu taraf. E, silah banner'ı özel silahlar değil. Onu da hatırlatıyorum. Sonra Favonius'a gelelim. Favonius Codex. E, enerji sağlayan bir silah. Yani Favonius serisi. Ya bu geçen banner yok muydu bu ya yine? Allah Allah, ben e, zamanda atlama falan yaşadım <laughs> sanırım. Neyse, takımına enerji vermek istediğiniz ve kendisine enerji vermek istediğiniz katalizör karakterlerin eline yapıştırıyorsunuz genel olarak. Atıyorum Baizhu'ya da verebilirsiniz, Nahida'ya da verebilirsiniz. Verebilirsiniz de verebilirsiniz. Güzel bir silah.
Favonius serisi kırıktır. E, deneyebilirsiniz. The Bell. Ne bu? Çan. Çan diye çevrildi değil mi? Bu can yüzdesi veren bir silah ve bu can yüzdesi veren silahı vermeyi sevmiyoruz biz karakterlerimize. Yani atıyorum Dori'ye, şimdi Dori var ya banner'da. O sebepten dolayı konuşuyorum. Ya Dori'ye Favonius vermeyi seviyoruz. Çünkü kendisine dümdüz e, can yüzdesi vereceğimize ya takıma enerji vermesini, kendisine enerji vermesini daha fazla tercih ediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani o sebepten dolayı The Bell herhangi bir karakterin eline gözümüz kapalı bir şekilde vermek isteyeceğimiz bir karakter, bir karakter, bir silah, bir silah değil ne yazık ki. Değil. Bu üzücü. Hala benim kopyamım var. Tipi çok güzel olduğundan dolayı bu silah değerlenecek diye. Fontaine'de değerlenir dedim. Değerlenmedi hala. Bekliyorum. H P'den e, güçlenen Claymore e, çift ellik karakter, su karakteri. Bak Fontaine mis gibi hala Claymore su karakterimiz yok sonuçta. Ne, bak, sinirlendim The Bell'i bir an böyle tekrardan değerlenmediğini <laughs> hatırlayınca sinirlendim. Arkadaşlar bannerlarımız bu şekilde de bannerlar kötü değil biliyor musunuz? Yani hani en azından atıyorum Itto oynamak istiyorsan seviyorsun Gorou'yu. Yun Jin niye var? Chiori ile mi çalışacak? Hayırlısı. Bilmiyorum. Bannerlar, ben burayı sevdim. <laughs> Silah bannerımız güzel. Itto düşürmek istediğiniz noktada Gorou'nun olması, olmasa ayıp ediyor olurdu zaten Hoyoverse. Umarım videom yardımcı olmuştur. Hızlı bir bakış videosu. Kendinize çok çok iyi bakın. Keyifli günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.